Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki. Lady ne yapıyorsun? Lady kakasını yaptı. Pisicik Lady kakasını yaptı. Şimdi onu temizlemem gerekecek. Lady nereye yaptın kakanı? Ay Eva ne yapıyor kızım?
Aldım.
Daldın mı? Süpersin. İstersen paletini çıkartabilirsin. Beni de ıslattın. Lady sana oyuncak getirdik.
Havuza gir.
Tasması burada bir yerdeydi. Tasmasından bir tane poşet alalım. İşte poşet. Bu poşetle ben şimdi Lady'nin kakasını alacağım. Nasıl alacağım arkadaşlar? <laughs> Ay. Ne yapalım, babana mı bırakalım? Şaka şaka. O kadar Eva'nın kakasıyla uğraşmış adamız ya. Bebeğimiz vardı sonuçta, bebek büyüttük. Ne olacak? Kaka alt üstü nedir ki, değil mi? Nasıl içiyor Lady suyu? Lokur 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 lokur.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Eva'ya bakar mısınız? Eva Lady'ye bakmaya geldi.
Arkadaşlar.
O arada da havuza girecek. Lady'ye de bir hediyesi var Eva'nın. Lady şu an dışarıda arkadaşlar. Çişini yapmaya çıktı.
Ben de havuza gireceğim.
Eva da burada çocuk havuzu var. Havuza girecek. Ben de Eva'nın yanında, Lady'nin yanında takılacağım biraz. Bakın. Lady bu oyuncağı sevecek mi acaba? Şurayı kapatalım.
Az önce ben açtım, oynamadım.
Oynamadı mı? Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki. Lady ne yapıyorsun? Lady kakasını yaptı. Pisicik Lady kakasını yaptı. Şimdi onu temizlemem gerekecek. Eva. Oturarak gir. Sıcak mı?
Sıcak.
Ben elimi tut o zaman. Bir elimi tutsan yeter. Diğer elimle seni çekmeye çalışıyorum.
Aa,
Aa, aa, aa. Bir basamak daha var.
biliyorum ben.
Oradan da geç. Lady kakanı yaptığını gördüm.
Lady.
Lady Eva havuza giriyor. Tam da Eva'nın boyunda. Burada hiç palete ihtiyacın yok bu arada. Gerçekten Eva'nın boyundaymış. Lady nereye yaptın kakanı? Ay Eva ne yapıyor kızım?
Aldım.
Daldın mı? Süpersin. İstersen paletini çıkartabilirsin. Beni de ıslattın. Lady sana oyuncak getirdik.
Havuza gireceğim ben.
Büyük havuza mı gireceksin? Küçük havuz seni kesmedi mi?
Hayır.
O zaman
Ama ya da küçük havuz.
ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kediler ve köpekler normalde kavga etmez mi? Bunlar niye kavga etmiyor? Lady al oyuncak. Al oyuncak. Oynayacak mısın? Tut oğul, kızım. Oğlum diyecektim az kalsın Lady'ye. Tut kızım. Tut kızım. Sen, sen mi tutacaksın? Al. Al. Senin adın var mı? Lady geziyor arkadaşlar.
Büyük havuza gireceğim.
<laughs> Lady sen de giriyor musun havuza? Lady şuraya kakasını yaptı.
Biliyorum.
Gördün mü sen?
Gördüm.
Şimdi o kakasını oradan alıp temizlemem gerekiyor. Oyuncağı şimdilik burada dursun. Bakar mısınız arkadaşlar? Demirler mi sıcak? Atlayarak gir. Ne? Oraya da mı yapıyorsun Lady? Lady buraya kakasını yaptı. Aa, çok büyük. Lady gerçekten sen de büyüksün, kakan da büyük. Onu neyle alacağız biliyor musun? Poşetle. Nasıl gireceksin?
Bu çok sıcak.
Evet. Eva havuza girdi. Hop. Kızım büyük havuz bizde de vardı. Sen çocuk havuzuna gireceğim demiştin. Lady birazcık gezelim dışarıda ya. Biraz dışarıda gezelim, tamam mı? Lady'nin kakasını bir poşetle almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyoruz önce poşet almaya. Bacağını mı çarptın? Oo, dikkat et anneciğim. Tasması burada bir yerdeydi. Tasmasından bir tane poşet alalım. İşte poşet. Kakasını bununla da alacağım. <laughs> Arkadaşlar siz alabilir miydiniz? Eva nerede? Eva? Kızım ya bir geldim havuzda yoksun, beni korkuttun ya. Lady. Lady. Lady içeri girmek istiyor arkadaşlar. Bu da içeri girmek istiyor galiba, yemek yiyecek. Orada mısın? Bu poşetle ben şimdi Lady'nin kakasını alacağım. Nasıl alacağım arkadaşlar? Ay. Ne yapalım, babana mı bırakalım? Şaka şaka. O kadar Eva'nın kakasıyla uğraşmış adamız ya. Bebeğimiz vardı sonuçta, bebek büyüttük. Ne olacak? Kaka alt üstü nedir ki? Değil mi? Ay. Efendim. Baksana kakasını yaptı. Hem de bayağı fazla yaptı Eva. Şimdi poşetle bayağı yapmış ya.
Nasıl alacağını biliyor musun?
Aldım işte elime.
Anne bak öyle almayacaksın.
Poşete geçireceğim. İşte Lady'nin kakası. Mayın bırakmış ortalığa. Mayın tarlası burası. <laughs> Götürelim şuraya bir yere koyalım. Şurada çöp gördüm. Kesin o köpeğin kakasını atmak içindir. Gidiyorum şimdi oraya atacağım. Görev başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. Şimdi Eva'nın ve Lady'nin yanına gidiyorum. Aha, çok tatlı burası ya. Ay çok yoruldum. Acilen klimalı bir ortama girmem gerekiyor. Uh, çok terledim, çok sıcak. İçeriye gireceğim şimdi Lady ile birlikte. Eva, ne yapıyorsun?
Sığınarak buraya geldim.
Aldın mı? Lady de geziyor, gölgeye gitmiş. Tam Eva'ya göre bir havuz burası. Lady içeri girelim mi biz?
Ben büyük havuzda daha uzayım.
Şuradan geçsene büyük havuza. Oradan geçiş var ya.
Hayır, ben oradan girmeyeceğim.
Nereden gireceksin?
Ben
Merdivenlerden mi? Lady, senin suyunu tazeleyelim mi? Eva, ben Lady'nin suyunu tazeleyeceğim şimdi, tamam mı?
Anne ben kendim kalmayı
Ben şuradan seni izleyeceğim ama. Lady'ye su vereyim.
çok sıcak anne.
Tamam, buradan in. Lady'ye su vereyim, suyunu tazeleyeyim. Ee, buradan da seni izleyeceğim, anlaştık mı? Gel Lady. Efendim canım.
Anne sen alır.
Benim mayom yok kızım.
Babam gelir.
Baban girmez çünkü baban eve gidecek arabayı alıp. Ben seni buradan izleyeceğim.
Anne burada evde sen.
İzleyeceğim, bir önce köpeğe su vereyim. Çok susadı, yaşlı o. Heh. Ne oldu? Gel gel. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar kıskanç bir kedi hiç görmedim arkadaşlar, biliyor musunuz? Lady'yi çok kıskanıyor. Değil mi Lady? Lady de onu kıskanıyor, bakın şimdi. Bunu seviyorum, Lady kafasını uzatıyor. Lady'yi seviyorum, kedi kafasını uzatıyor. Öyle bir değişik kedi. Tut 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 tut. Hadi Lady gel. Lady biraz yaşlı, o yüzden zor geliyor. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Burada böyle dönüp dönüp duruyor. Hadi gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Oy oy. Lady teyze, Lady teyze. Oh, çok susamış, suyunu iç de tazeleyelim, tamam mı? Eva da şurada. Nasıl su içiyor ya? Nasıl içiyor Lady suyu? Lokur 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 lokur. Gördün mü? Bakın kendini sevdiriyor. Eva da sesleniyor. Üç tane kıskanç var şu an. Biri de Eva. Kimle ilgilensem diğeri beni istiyor şu anda. Ne oldu? Ne oldu kızım?
Yanımda dur.
Tamam, buradan cam kenarından seni izleyeceğim.
Hayır dur.
Orada duramam, çok sıcak.
Anne.
Efendim.
Ama öyle belki sen.
Tamam, ben seni buradan izleyeceğim. Atla. Atla, seni göreyim. Atlasın bakalım Eva. Eva'yı izleyelim arkadaşlar. Ben de şöyle sandalye çekeyim, oturayım. Olur. Hangisine gireceğini anlamadık ki. Oraya mı gireceksin? Ay arkadaşlar, Eva nereye giriyor? Baby havuza girdi Eva. Lady. Lady de beni istiyor. Eva da beni istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Hangisine gideceğimi şaşırdım. Bak bak bak. Kedi ne yapıyor? Lady üstüne yatıyordu az kalsın kedinin. Ya çok komiksiniz ya. Ne oldu Lady? Arkadaşlar ben şimdi bu tatlı Lady ile aynı zamanda Eva ile aynı zamanda bu tatlış kediyle ilgileneyim birazcık. Hoşça kalın, tamam mı? Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Eva, Eva, Eva.